Kızım, sen böyle sürekli mesajlaşıyorsun. Kim bilir kaç lira telefon parası gelecek. Harçlığından ödersin ona göre.
Anne, ne mesajı ya? İnternetten yazışıyorum. Yani bedava.
Ne haltsa. O telefon bırakılacak, bu yemek bitecek. O kadar.
Tamam bir saniye. Özel hayat kalmadı. Yani benim de bir özel hayatım var sonuçta.
Sen ver bakayım telefonu bana. Çabuk ver. Bıraksana sen bu telefonu. Allah Allah.
Anne ne yaptın? O mektup Gönül Hanım'ındı.
Ne mektubu ya? Ay. Ay. Gönül Hanım, size dün bu zarf geldi ama kusura bakmayın biraz kazaya uğradı.
Oraya bırakıver Asiye. Şu an çok önemli bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Aa, iyi günler. Ben Profesör Doktor Faruk Demir'le görüşebilir miyim lütfen? Gönül Karanlı.